Alçak dünya yörüngesinin kontrol altına alınmasıyla birlikte Mars'a ulaşmak için bir uzay aracı ve roket sistemi inşa etmek devasa bir girişim halini almıştır. Ve başarılı olması halinde A B D'yi uzay başarı sıralamasının zirvesine çıkaracaktır. İlk gereken şey uzun bir zaman dilimi boyunca altı astronotu taşıyacak ve dünyaya güvenle dönmelerini sağlayacak bir uzay kapsülüdür. Adı Orion olan bu kapsül çoktan bir deneme uçuşu yaptı. Ve bir sonraki uçuşu insansız bir test görevi olacak. Ardından üçüncü bir insanlı görevde yer alacak. Uzay aracının bileşenleri ülke çapında geliştirilir, test edilir ve kontrol edilir. Ardından montaja geçilir, en küçük civata ve devre tasarlanır, test edilir, yeniden tasarlanır ve tekrar test edilir. Sistemler yavaş yavaş bir araya gelir ve özellikle üretim yöntemleri, yeni malzemeler ve işlemler olmak üzere bazı teknolojileri büyük bir çığır açmaktadır. Dikkatleri çeken ilk şey NASA'nın şimdiye kadar yapılmış en güvenli tasarımı olan Apollo'da olduğu gibi klasik konik şekle dönmesidir. Hava elektronikleri, kontrol sistemleri, bilgisayar yazılımı ve cam kokpitlerinin hepsi son teknoloji ürünüdür.
Fikrimiz camdan bir kokpitti ve bunun anlamı aletlerin tüm görüntülerinin bir bilgisayar ekranında olması ve hepsinin camın üzerinde olmasıydı. Yani mürettebat fiziksel bir düğmeye basmak yerine bir bilgisayar ekranını açıyor ve sanal bir düğmenin veya sanal bir valfin simgesini çeviriyor. Bilgisayar ekranlarının hemen etrafındaki yaklaşık altmış düğmeye sahip yedi panel dışında Orion'un kokpitinin tamamı bu şekilde camın üzerinde yer almaktadır. En büyük faydalardan biri ağırlık tasarrufu sağlaması. Fiziksel bir düğmeye sahip olmanız gerekmiyor. Fiziksel bir düğmeye sahip olmak sadece düğmenin ağırlığını değil, aynı zamanda düğmeye giden kablonun ağırlığını ve bu kablonun bağlı olduğu araç bilgisayarlarını besleyen devrenin ağırlığını da beraberinde getirmektedir.
Orion'un büyüklüğü nedeniyle çok önemli olan ısı kalkanı şimdiye kadar yapılmış en büyüğüdür ve bunu üretmek için yeni işlemler gerekmiştir.
Orion'un ısı kalkanı yüz otuz altı ve yüz seksen bir kilogram civarındaki iniş yüklerine dayanabilmelidir. Potansiyel olarak Ay'dan veya ötesinden döndüğümüz için ve dönüşe karar verdiğiniz andan gerçekten iniş yaptığınız zamana kadar geçen uçuş süresi nedeniyle dünyadaki hava koşulları önemli ölçüde farklı olabilir veya tahmin etmek zor olabilir. Ve bu nedenle Orion uzay aracının çok çeşitli deniz koşullarında, dalga yüksekliklerinde, dalga eğitim açısında ve yatay rüzgarlarda okyanusa iniş yapabilmesi gerekir. Bu da bizi titanyum bir altyapıya cıvatalanmış kalın bir laminat kompozit kaplama kullanan kiriş mimarisine iten şeydir.
Avkot'un ablatörünün üzerine yapıştırdığımız ek ablatör, ısı kalkanının temel koruma kısmıdır ve ablatörün en dış kısmı aslında ayrışacak kadar ısınır ve bu mekik karosu gibi yalıtılmış bir parçanın aksine ablasyon kısmıdır.
Daha sonrasında yardımcı yapılar ve ekipman kapsülle birlikte hareket ettirilir. Tasarlanan ve test edilen kaçış kapsülü acil bir durumda kapsülü ana roketten ayıracaktır. Adaptörün roketin üst kısmından ayrılması. Paraşüt açılımı. E M S'e bağlantı adaptörü. E M S uçuş sırasında Orion'a bağlı olan ve oksijen, su, güç ve ısıtma sağlayan servis modülüdür. İ S A tarafından inşa edilen bu araç, I S S'e ikmal sağlayan çok başarılı A T V programına dayanmaktadır. Ayrıca derin uzay manevraları için ana motor itiş gücü de sağlamaktadır.
Önümüzde özellikle çok ama çok sıkı bir program var ve bu yüzden herkes zamanında yetiştirebilmek için büyük bir baskı altında çalışıyor ve bu da çok yakın bir işbirliğini gerektiriyor.
Çok motive olmuş bir ekip görüyorum ve şu ana kadar ajans olarak Avrupa endüstrisinin performansından oldukça memnunuz.
Kapsülü okyanustan çıkarmakla görevli A B D donanması, önce havuzda, sonra sakin sularda, ardından da Pasifik Okyanusu'nda ve en sonundaysa gerçek bir senaryoda eğitim yapıyor.
Uzmanlar uzayın derinliklerinden dönecek insanlı bir uçuşun gerçekleşeceği günü bekleyerek süreci ve eğitimi geliştirmeye devam ediyor. Sıvı roket motorlarının Ferrari'si ve uzay mekiği programının ana motoru R S yirmi beş, uzay fırlatma sistemi yani S L S için ekonomik olarak yeniden tasarlanmıştır. Ve bu motorlardan dördü roketin ana kademesine güç vermektedir. Mekik programının ana katı roket güçlendiricileri de S L S içerisinde yenilenmiş bir ömre sahiptir. İki segment daha eklendiğinde güçlendiriciler iki dakikadan fazla süren bir itiş gücüne sahiptirler.
Uzun yıllar boyunca güvenilirlik ve performansa sahip eski bir güçlendiriciyi alıp daha büyük ve daha iyi bir şeye dönüştürme projesi gerçekten çok eğlenceli bir uğraştı.
Yeni güçlendiricinin tasarım ve kalifikasyonunu ilk üstlendiğimizde görevin bir parçası da güçlendiriciyi daha uygun maliyetli ve daha modern hale getirmekti ve yeni bir görev için tamamen yeniden tasarlanması gerekiyordu. Bu daha büyük bir güçlendirici ve görev profili fazlasıyla farklı olduğu için güçlendiricinin içindeki hemen hemen her şey de farklı. Binden fazla işlem var ve alıcımızla birlikte çalışarak yüzlerce iyileştirme alanı tespit edebildik.
Bu araçta Mekik'te kullandığımıza kıyasla tamamen yeni hava elektronikleri var ve hepsi son teknoloji ürünü.
Önceki tüm fırlatma sistemlerinden daha büyük ve daha güçlü olan S L S, bir süredir geliştirilme aşamasındaydı. Tasarlamak başka, inşa etmek başka bir şey. Yeni ya da yenilenmiş fabrikalarda ve montaj atölyelerinde şimdiye kadar uçmuş en büyük roketin gövdesi tek seferde tek bir parça olarak inşa edilmektedir.
Teknoloji kriyotankları tarafından ikmal edilen bir başka hidrojen-oksijen motorudur.
Bu tankın tasarımı ve üretiminde yeni malzemeler kullandığımız için tankı otomatik elyaf yerleştirme yöntemiyle işledik. Bunun faydası malzemeyi hızlı bir şekilde yerleştirebilmesidir. Bu da bize düşük maliyetli bir iş ve çok hafif bir tank sağlamaktadır.
Bu program üzerinde yirmi dokuz ay boyunca çalıştık ve işin başındayken şu an kullandığımız yöntemle kesinlikle bu boyutta bir tank üretemezdik. Otomatik elyaf yerleştirme sistemini ve yivli maçayı yaptık. Sadece kaplamayı tek parça halinde yapmak için robotik yerleştirme ekipmanını geliştirmek büyük bir mücadeleydi. Ama başardık.
Her bir parça titizlikle üretilir, test ürünleri mil titreşim testleri, vakum testleri, akustik testler ve stres testlerinden geçirilir. Hiçbir şey şansa bırakılmaz. Yeni nesil uzay keşifleri için yeni teknoloji ve materyaller.
Bu test için bakılması gereken birkaç şey var. Yerleştirme dizisini başlatmak için ilk kez termal bıçaklar kullandık ve bu güneş panelinin konuşlandırılmasına izin veren bağların kesilmesini mümkün kıldı. Uzayda düzgün bir şekilde kilitlendiğinden emin olmak için kilitleme mekanizmalarını test etmek istedik. Çünkü yanlış gidebilecek her şeyi burada görmek istedik. Bu sayede başarılı bir uçuş sağlayabileceğiz.
Her şey teknolojiyle ilgili. Eğer geleceğe yönelik teknoloji geliştiremezseniz ulaşmak istediğiniz yere gidemezsiniz. Dolayısıyla kompozitler tankın ağırlığını azaltacak, fırlatma aracının taşıma kapasitesini artıracak ve bugün sahip olmadığımız şeyleri düşünmemizi sağlayacaktır.
Yakında bu görkemli roket bizi daha önce hiç olmadığı kadar ileriye fırlatabilecek.